Evet çocuklar merhaba. Hazreti Musa ile devam ediyoruz. Hazreti Musa ve Ayet-el Kürsi'yi de bitirelim. Böylelikle birinci üniteyi tamamlamış olalım. Şimdi e, burada Hazreti Musa'nın hayatını başından sonuna anlatmayacağım. Sadece belli başlı e, anahtar kavramları vereceğim. Zaten derste Hazreti Musa'nın hayatını anlattım size. Anahtar kavramları verelim, bir hatırlayalım. Sonrasında da Ayet-el Kürsi'yi e, anlatıp geçelim. Şimdi öncelikle bazı isimleri vermem gerekiyordu size. Onları yeniden hatırlayalım. Öncelikle İsrail ve Yahudilik nereden geliyor? Buna bir bakalım. İsrail kavramı ve Yahudi kavramı nereden geliyor? Şimdi bir tane peygamber var bizim bildiğimiz. Hatırlayın bu peygamberi. Neydi bu peygamberin adı? Hazreti Yakup. Hazreti Yakup'un diğer adı arkadaşlar İsrail. Ya da İsrail diye geçiyor. E, derste anlatmıştım hani Allah'la güreşen anlamına geliyor vesaire diye ama oralara girmeye gerek yok. Hazreti Yakup'un diğer adı İsrail'dir arkadaşlar. Peki Yahudilik nereden geliyor? Hazreti Yakup'un e, çocuklarından bir tanesinin adı Yahuda. İşte e, Yahuda'nın soyundan olanlara zamanla e, Yahudi deniyor arkadaşlar. Şimdi Hazreti Musa'nın hayatına bakacak olursak Hazreti Musa'nın e, soyu ta işte Adem, İdris, Nuh, Hud, Salih, İbrahim, Lut, İsmail, İshak, Yakup, Yusuf, Eyüp, Şuayb, Musa, bakın ta Hazreti İbrahim'e kadar, önceki peygamberlere kadar dayanıyor. Ve Hazreti Musa e, Yahudilere yani İsrailoğullarına gönderilmiş peygamberdir ki İsrail kavramı da Kur'an'da geçer. Ya Beni İsrail diye İsrailoğullarını e, anlatan ayetler vardır. Peygamberler arasında Ulul Azm peygamber olarak bilinir. Peki Ulul Azm ne demek? Hemen onu da buraya yazalım. Ulul Azm arkadaşlar büyük peygamber demektir. Bakın Ulul Azm büyük peygamber. E, beş tane büyük peygamber vardır. Bunlardan biri Hazreti Musa'dır. Hazreti Musa'nın çabası ve gayreti çok büyük olduğu için, yani bütün peygamberlerin gayreti çok büyük ama Hazreti Musa daha çok çaba sarf etmiş ve daha çok zorlanmıştır. E, hep başına bir e, kötü durum gelmiştir. Bundan dolayı daha çok sabır göstermesi, daha çok çabalaması gerekmiştir. Daha çok dayanması gerekmiştir. İşte bundan dolayı Hazreti Musa Ulul Azm yani büyük peygamberlerden bir tanesidir. İsrailoğullarını Yahudileri anladık. E, Ulul Azm'ı anladık. Bir de Kelimullah lakabımız var ki bunu da şöyle hatırlatmıştım ben size. Şimdi biz konuşurken neyi kullanırız arkadaşlar? Konuşurken kelimeleri kullanırız değil mi? Kelime normalde Arapça bir kelimedir ve kelimenin Türkçesi aslında sözcüktür. O zaman ben konuşurken kelimeleri kullanıyorsam demek ki Kelimullah da bizim için bir şey ifade etmeli. Kelimullah. Kelime konuşmak demekse, eğer bu Kelimullah'taki kelime iki nokta üst üste konuşmak demekse buradaki Allah da zaten Allah oluyor.
Yani şöyle diyelim. Allah e zaten Allah oluyor. Ben Kelimullah'ı bu şekilde çözümlediğimde, sondan başa okuduğumda Allah ile konuşan kişi anlamına geliyor arkadaşlar. Allah ile konuşan kişi. Yani kelim, kelime, konuşmak, kelimullah, oradaki lillah, Allah da Allah ile konuşan anlamına geliyor. Hazreti Şu, e, Musa'nın lakabı e, Allah'la aracısız konuştuğu için, Allah'la konuşmak istediği için e, Allah ona böyle bir lakap veriyor ve Hazreti Musa'nın lakabı Kelimullah oluyor. O zaman İsrail kavramını anladık. İsrail kavramını anladık. Hazreti Yakup'un diğer adı. Yahuda'yı anladık. Hazreti Yakup'un oğlu. E, Kelimullah'ı anladık. Hazreti Musa'nın lakabı. E, bir de ne vardı? Ulul Azm var. Büyük peygamber demekti. Bunları da anladığımıza göre şunu söyleyebiliriz artık. Hazreti Musa Yahudilere gönderilmiş bir peygamberdir. Hazreti Musa ulul azm bir peygamberdir. Hazreti Musa'nın lakabı Kelimullah'tır ve soyu Hazreti İbrahim'e kadar dayanır arkadaşlar. Peki Hazreti Musa'ya bu dört kitaptan hangisi verilmiştir? Tevrat. Tevrat, bakın hemen ben size yazdırdım. Burada da yazalım. Tevrat ilk kutsal kitaptır arkadaşlar. Şimdi bizim bildiğimiz kaynaklara göre yani ilk kutsal kitaptır. Tabii Tevrat'tan önce Allahü Teala bazı sayfalar, yani Suhuf dediğimiz Hazreti Adem'e on sayfa, Hazreti İbrahim'e on sayfa, Hazreti İdris'e otuz sayfa, Hazreti Şit'e elli sayfa olarak e, dini kuralların ve ahlak kurallarının yazdığı sayfalar göndermiştir ama bir kitap halinde gelmemiştir. İşte Tevrat Hazreti Musa ile e, gönderilen, Hazreti Musa'ya gönderilen ilk kutsal kitap. Ve şunu söyleyelim, Hazreti Musa Yahudilerin en önemli peygamberi arkadaşlar. Hazreti Musa Yahudilerin en önemli peygamberidir. Bugün işte hem Tevrat'a baktığınızda hem de hatta Tevrat denilen e, kitap, şu anki o bozulmuş dediğimiz Tevrat'ın e, neredeyse bir e, yani yüzde altmışında yetmişinde Hazreti Musa'nın hayatı anlatılır. Ben size öyle söyleyeyim. E, Tevrat çokça Hazreti Musa'dan bahseder. Peki Hazreti Musa kiminle mücadele etmiştir? Mısır'da e, Firavun'la mücadele etmiştir. Firavun kimdir? Hemen Firavun'u da konuşalım. Derste konuştuk bunu. Firavun yönetici demektir arkadaşlar. Kral demektir. Hazreti Musa Firavun Ramses'le mücadele ediyor. Başka kaynaklarda başka kişilerle e, mücadele ettiği yazar ama daha çok Ramses'le mücadele ettiği geçer. Do, böyle rivayet edilir. Firavun Ramses'le e, mücadele etmiştir. Peki başka ne diyebiliriz? Hatırlayalım. Hazreti Harun vardı burada. Hazreti Harun. Hazreti Harun kimdir? Hazreti Harun Hazreti Musa'dan Hazreti Musa'dan üç yaş büyük abisidir arkadaşlar. üç yaş büyük abisidir Hazreti Musa'nın. Peki Hazreti Musa ile Hazreti Harun, Hazreti Musa ile Hazreti Harun ne yapmışlardır? Burayı büyük harflerle yazalım. Aynı dönemde peygamberlik yapmışlardır arkadaşlar. Aynı dönemde peygamberlik yapmışlardır. Çünkü anlatmıştım size hikayeyi, hatırlayın. Hazreti Musa ne diyordu? Ya Rabbi benim dilim e, biraz yaralıdır. Ben belki insanları ikna edemeyebilirim. Bu nedenle bana bir yardımcı gönder dediğinde Allah da kardeşi ya da abisi Hazreti Harun'u e, peygamber olarak görevlendiriyor arkadaşlar. Aynı dönemde ikisi beraber peygamberlik yapıyorlar. Hatta bakın Tevrat'ta e, hani bizim Hazreti Musa'nın asası meselesi var ya, asasını yere attığında e, yılana dönüşüyor. Biz evet Hazreti Musa'ya bunu atfediyoruz ama Tevrat'ta bu Hazreti Harun'a atfedilir. Yani Tevrat kaynaklarında, Yahudi kaynaklarında o asanın Hazreti Musa, şey, Hazreti Harun'a ait olduğu söylenir. Ee, biz ama kendi İslami kaynaklarımızı temel aldığımız için Hazreti Musa'nın asası diye bahsediyoruz. Ee, başka ne var burada bilmemiz gereken? Bakın Nil Nehri var. Mısır'dan e, çıkıp işte Akdeniz'e dökülen e, bir nehir. Şimdi bu nehir e, Mısırlılar için çok kutsal bir nehir ve e, Hazreti Musa e, tehlike altındayken Allah Hazreti Musa'nın annesine vahyediyor arkadaşlar. Diyor ki ey Musa'nın annesi, Musa'yı emzir ve Musa'yı Nil nehrine bırak. Yani Musa'yı bir nehre bırak. Biz sana onu geri döndüreceğiz ve biz sana e, onu peygamberlerden biri yapmış olarak döndüreceğiz diye Hazreti Musa'nın annesine vahyediliyor. Nil nehri bu şekilde. E, başka Meryem'i söyleyebiliriz. Meryem kimdir? Meryem Hazreti Musa'nın ablasıdır arkadaşlar. Hazreti Musa'nın ve Harun'un ablasıdır. Şimdi bu Meryem Hazreti Meryem olan, yani İsa'nın annesi olan, Hazreti İsa'nın annesi olan Meryem değil. Bu başka bir Meryem ama Hazreti Musa'nın ablası olan Meryem arkadaşlar. Kaynaklarda çok Hazreti Musa'nın babasından bahsedilmez. Daha çok ablası Meryem, abisi Harun, kendisi ve annesinden bahsedilir. Peki Züleyha, Züleyha diyorum. Asiye vardı. Daha sonradan Müslüman olacağı için Hazreti Asiye diyoruz. E, çünkü Musa'nın Rabbine iman ettim diyor arkadaşlar. Asiye kimdir? Asiye Firavun'un eşidir arkadaşlar. Firavun'un eşidir ve e, Nil nehrine bırakılan Hazreti Musa'yı bulmuş ve adeta onu bağrına basmış ve e, Hazreti Musa'yı Mıs şeyde sarayda büyütmüştür arkadaşlar. Başka ne söyleyebiliriz? Filistin Kenan diyarı, bakın bugün özellikle e, güncel olarak bunu konuştuğumuzda e, maalesef Filistin'de e, devam eden bir savaş var. E, İsrail devleti bile demek istemiyorum. E, İsrail haksız yere e, zaten bin dokuz yüz kırk sekizde gasp ettiği topraklara e, şu an daha da fazlasını istiyor. Hatta e, bizim Orta Doğu, şey, bizim Doğu Anadolu bölgesini de istiyor. E, çünkü böyle bir e, halk ve kendilerine vaat edilmiş e, bir toprak olduğu inancına sahipler. Buradan hareketle bugün Filistin'de maalesef bir savaş söz konusu. Aslında bu e, sadece Filistin meselesi bile Müslümanların ne kadar tembel olduğunu ve Müslümanların bir araya gelip hiçbir şey yapamadığını, e, bir buçuk milyar Müslümanın bir Filistin'e maalesef, şey, bir İsrail'e maalesef söz geçiremediğini bugün biz görüyoruz acı bir şekilde. Evet, kendi çapımızda bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama yetersiz. İşte Filistin Hazreti Musa'nın hayatında çok önemli bir rol oynayacak bir bölge. Filistin'in diğer adı Kenan diyarı arkadaşlar. Kenan diyarı. Ee, bunu da unutmuyoruz. Başka ne var peki bilmemiz gereken? Mesela Sina Dağı var arkadaşlar. Sina Dağı. Bakın. Hazreti Musa'ya e, Tevrat'ın verildiği, Hazreti Musa'nın peygamber olarak görevlendirildiği dağın adıdır Sina Dağı. Peki başka ne var? Samiri var. Bakın Samiri. Samiri de Hazreti Musa'ya maalesef ihanet edendir arkadaşlar. Şöyle ihanet ediyor. Tabii pişman olmuş mudur? Olmuş olabilir fakat şöyle ihanet ediyor. Hatırlayın, Hazreti Musa e, İsrailoğullarını Mısır'dan çıkarttığında Filistin topraklarına doğru ilerlerken bir kavimle karşılaşıyorlardı. Kavmin, o kavmin putlara taptığını görüyordu İsrailoğulları ve Hazreti Musa'nın yanına bazı Yahudiler gelip diyorlardı ki, İsrailoğulları gelip diyorlardı ki, ey Musa, bizim de bir putumuz olmasın mı? Bizim de bir hey, taptığımız bir heykel olmasın mı? Evet, biz Allah'a inanıyoruz ama Allah'ın yeryüzündeki simgesi olmasın mı diye söylediklerinde Hazreti Musa çok kızıyor buna. Fakat Hazreti Musa kırk günlük e, Tur Dağı'na e, çıktığında, işte kırk günlük ibadet için Allah'la Allah'a ibadet etmek için Tur Dağı'na çıktığında hemen Samiri harekete geçiyor ve e, bir buzağı heykeli inşa ediyordu, hatırlayın. Ve insanların, bazı Yahudilerin puta tapmasına neden oluyordu. Hazreti Musa daha sonra geliyordu. Evet, Hazreti Harun'a biraz e, sitem ediyordu. E, bunu yapan e, Yahudilere sitem ediyordu. Hatta aralarından bir kısmını seçip Tur Dağı'na gidip af diliyorlardı. Pişman olduklarını söylüyorlardı. Tevbe ediyorlardı. E, bu Samiri bu şekilde buzağıyı e, yapan, buzağı heykelini inşa eden kişidir arkadaşlar. Şimdi şöyle bir tekrar toparlayacak olursak, bakın en baştan. Şöyle bir alalım. Hazreti Musa diyelim. Birinci kavramımız nedir? Kelimullah. Yani Hazreti Musa'nın Allah'la konuşması. Hazreti Musa'nın lakabıdır. Ulul azm, büyük peygamber demektir. Hazreti Musa büyük peygamberlerdendir. İsrail, e, Yakup Aleyhisselam'ın diğer adıdır.
Yahuda, Yahudi, Yakup Aleyhisselam'ın oğlu Yahuda'nın soyuna dayandırılır. E, Sina Dağı e, Hazreti Musa'nın e, Tevrat'ı aldığı dağdır arkadaşlar. Şöyle yazalım, Tevrat. E, Tur Dağı yine Hazreti Musa'nın hayatında önemli olan bir dağdır. İbadet etmiştir burada. E, bunun dışında Tevrat ilk kutsal kitaptır ve Hazreti Musa'ya verilmiştir. Tevrat ilk kutsal kitaptır. E, bunun dışında e, şöyle şunu büyütelim de. Heh. Hazreti Musa Yahudilerin en önemli peygamberidir. Yahudilerin en önemli peygamberidir diye yazalım. Bunun dışında e, Hazreti Harun aynı dönemde peygamberlik yapmıştır. Abisiyle yani. Aynı dönemde peygamberlik yapmıştır. E, Firavun Firavun Ramses'le mücadele etmiştir. Mücadele etmiştir. Başka e, Firavun'un eşi var, Asiye. Sonradan Müslüman oluyor. Ona Hazreti Asiye diyoruz. Aslında e, Hazreti Musa'nın anneliğidir. Hazreti Asiye üvey annesidir. E, Meryem var. Hazreti Musa'nın ablasıdır. Kaynaklarda e, Hazreti Musa'nın annesi için de Yohabet ya da Yokabet diye geçer arkadaşlar annesi. Ama tabii bunları çok bilmeseniz de olur. Sadece e, duymuş olun diye söylüyorum. Ne var? Filistin var. Hazreti e, Musa'nın hayatında Filistin. E, diğer adı Kenan diyarı. Hatırlayalım bunu. E, Mısır. Şöyle biraz daha ortalayalım. Bakın Mısır. Hazreti Musa'nın dünyaya geldiği yer. Hazreti Musa'nın dünyaya geldiği yer. Nil Nehri var. Hazreti Musa'nın bırakıldığı nehir. Ya da bakın unuttuk. Medyen var. Medyen. Medyen. Burada kim yaşıyordu? Hazreti Şuayb yaşıyordu. Ve burada kaç yıl kalıyordu? on yıl kalıyordu. Ve buradan dönüşte de Hazreti Şuayb'ın e, kızıyla evleniyordu. Hatırlayın. Kızıyla evleniyor. Peki neden Mısır'dan çıkıyordu? Şundan dolayı Mısır'dan çıkıyordu. Hazreti e, Musa bir Mısırlı'nın ölümüne sebep oluyordu arkadaşlar. Bir Mısırlı'nın ölümüne sebep olduğu için e, maalesef Mısır'dan çıkmak zorunda kalıyordu. Başka neyi söylemedik burada? Samiri'yi söylemedik. Bakın unuttuk. Yine şuraya ekleyelim onu. Samiri, Hazreti Musa'ya ım, ihanet eden diyelim. Pişman olmuş olabilir mi? Olabilir. Ve ne yapıyordu? Buzağı heykeli yapıyordu. Bunları hatırladık. Şöyle bakın bir kez daha şuraya çıkartayım. Şöyle bir bakın. Ekran görüntüsü alın. İyice bir çalışın. Şimdi burayı silelim ve Hazreti Musa'nın mucizelerini konuşalım arkadaşlar. Şöyle silelim. Hazreti Musa'nın mucizelerini konuşalım. Nedir? E, asa mucizesi vardır. Elinin beyaz olma mucizesi. Hatta şurada var, onlar yazıyor. Ben aşağı ineyim direkt sizin için.
Burada bakın şöyle yapalım. Şöyle ben yavaş yavaş ineyim. Siz e, ayetleri inceleyerek, videoyu durdurarak ayetleri de okuyun. Şöyle bakın. Birazdan ben okuyacağım zaten ama siz yine de bakarsınız. Bakın şöyle. Heh, şurada bir şey söylemeyi unutmuşuz bakın. Hazreti Musa Kur'an-ı Kerim'de, Kur'an-ı Kerim'in otuz dört suresinde yüz otuz altı yerde zikredilmektedir. Kur'an'da en çok bahsedilen peygamberdir arkadaşlar. Şuraya yazalım. Hazreti Musa Kur'an'da Kur'an'da en çok bahsedilen peygamberdir. Bunları unutmayalım arkadaşlar. Kur'an'da adı en çok geçen peygamberdir. Şurada kıssasından devam edelim. Hazreti Musa'ya gelen on emir var. Allah'tan başka ilahın olmayacak. Kendin için oyma putu yapmayacaksın. Allah'ın ismini boş yere anmayacaksın. İşte annene babana hürmet edeceksin. Adam öldürmeyeceksin. Zina etmeyeceksin. Çalmayacaksın. Yalan yere şahitlik yapmayacaksın. Komşunun hiçbir şeyine tamah etmeyeceksin. Peki Hazreti Musa'nın mucizeleri. Koyunun eline soktuğu zaman elinin bembeyaz olması. Asasının işte yılana dönüşmesi. Asasıyla Kızıldeniz ikiye yarması. Allah ile Tur Dağı'nda e, konuşması. Tih çölünde kavmi susuzluktan kıvranırken asası ile kayaya vurunca kayadan on iki çeşme çıkması. Bunun dışında bakın hemen yukarıda siz mucizelerine şöyle bir bakın. Ben yukarıda şunu inceleyeyim. Bakın şurada bir ayet var arkadaşlar. Şurada bir ayet var. Biz de ayrı ayrı mucizeler olarak onların üzerine tufan, çekirge, haşere, kurbağalar ve kan gönderdik. Yine de büyüklük tasladılar ve günahkar bir kavim oldular. Şimdi Hazreti Musa ve Harun Firavun ve e, avanelerini İslam'a davet ettikçe e, etseler de Firavun ve halkı inanmadı arkadaşlar. Hazreti Allah bu inanmayışın üzerine bir tufan, yani bir sel gönderdi. Hazreti Musa'nın bir mucizesi olarak. Fakat yine inanmadılar ve pişman oldular. Dediler ki ey Musa biz e, pişman olduk dediler. Hazreti Musa dua etti ve sel kalktı. Sonrasında yine sapkın bir kavme dönüştüler. Bu sefer de çekirge istilası geldi. Daha sonra yine aynı şekilde kurbağa istilası, haşere istilası ve en sonunda Nil Nehri'nin kana benzer bir renkte akması durumu yaşandı. İşte bütün bunlar, bu bakın bu ayeti özellikle unutmuyorsunuz. Buradaki tufandan hareketle hemen cevaba şunu demiyorsunuz, yani Hazreti Nuh demiyorsunuz. Çünkü sadece tufan demiyor. Çekirge diyor, haşere diyor, kurbağa diyor, kan diyor. Dolayısıyla bu ayet yüzde yüz Hazreti Nuh'u şu şekilde üzerine çarpı atalım. Hazreti Musa Aleyhisselam'la ilgilidir diyelim. Başka burada söylememiz gereken Hazreti Musa'nın Kızıldeniz kenarında Allah'a güvenmesi tevekküle örnektir dedik.
Hazreti Musa on üçüncü veya on beşinci yüzyıllarda milattan önce yaşamıştır dedik. Ee, bu şekilde genel hatlarıyla e, bunları söyleyebiliriz. Zaten hayatını baştan sona kronolojik olarak size anlattım. Burada da e, şeyi hatırlamış olduk. E, işte kav- anahtar kavramları hatırlamış olduk. Böylelikle Hazreti Musa'yı da tamamlamış olduk. Şimdi Ayetel Kürsi ile devam edelim ve konumuzu tamamlayalım. Şimdi Ayetel Kürsi Kur'an'ın Bakara suresinde yer alır. Bakara suresi Kur'an'ın ikinci suresidir arkadaşlar. Birinci sure Fatiha'dır, ikinci sure Bakara'dır. Bakara'nın iki yüz elli beşinci ayetinde yer alır. Bakın Kur'an-ı Kerim'in e, en büyük ayetidir. En uzun değil. Şöyle bir metin alayım ve ben bunları yazayım arkadaşlar. Yazıyor zaten ama yine de burada yazarak anlatmak daha e, net, e, daha iyi oluyor. Şimdi Kur'an'ın, şöyle küçük yazalım. Kur'an'ın, e, Kur'an-ı Kerim'in en büyük ayetidir. Bakın şöyle yapalım. En uzun değil. En uzun değil arkadaşlar. En büyük ayetidir. Bir ayetten oluşur ve bir sure değildir. Bakın. Nedir? Şöyle yapalım. Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayetidir arkadaşlar. Bazı kaynaklarda koruma ya da muhafaza ayeti olarak da geçer. Çünkü e, ne denilir? İşte korktuğunuz zaman ya da bir tehlikeden korunmak istediğiniz zaman Ayetel Kürsi'yi okuyun denilir. İçinde kürsi kelimesi ve siyah kürsü semavati diyor ya, kürsi kelimesi geçtiği için bu adı alır. Şimdi kürsi kelimesi geçtiği için bu adı alır. Başka Kur'an'ın kırk üçüncü ya da kırk beşinci veya işte kırk yedinci sayfalarında yer alır. Allah her şeyin sahibidir. Bu kürsi, buradaki kürsi arkadaşlar iki nokta üst üste Allah e, her şeyin sahibidir ya da bütün, şöyle söyleyeyim, Allah'ın Allah'ın kürsüsü yeri ve göğü yeri ve gök, gökyüzünü kaplamıştır, kuşatmıştır. Yani Allah bütün her şeyin hakimidir. Allah her şeyin hakimidir anlamlarına gelir bu. Şöyle. Şimdi şu ne anlatılır kısmından biraz gidelim. Bakın ne anlatılır arkadaşlar. Ayetel Kürsi'de adeta tevhid anlatılır. Allah'ın varlığı ve birliği anlatılır. Allah'ın her şeyi himaye etmesinden, idare etmesinden bahsedilir.
Allah'ın iradesiyle evreni kuşatmasından bahsedilir. Allah'ın yarattıklarını gözetmesinden bahsedilir. E, evrende ne varsa Allah'ın her şey, Allah'ın her şeyi, e, o evrendekilerin Allah tarafından bilindiğini ve hiçbir şeyin Allah'a gizli kalmadığını, Allah'ın bilgisinin sonsuz olduğunu, Allah'ın bilgisiyle her şeyi kuşattığı anlatılır. Bu ayette Allah'ın özelliklerinden, niteliklerinden, sıfatlarından bahsedilir. E, tüm eksikliklerden Allah'ın münezzeh olduğu anlatılır ve Allah'ın hiçbir şeye benzemediği anlatılır. Ne anlatılmaz? Bak bu önemli. Bu çıkmış sorudur arkadaşlar. iki bin yirmi iki L G S çıkmış sorusudur. Ayet-el Kürsi'de insanın dünyaya geliş amacından ve sorumluluklarından bahsedilmez. Sadece Allah'tan bahsedilir. Bakın bunu özellikle büyük büyük yazalım. Ayet-el Kürsi'de sadece Allah'tan bahsedilir. İnsandan, insanın sorumluluğundan, insanın hesaba çekileceğinden, insana peygamber gönderilmesinden bahsedilmez. Bakın tekrar söylüyorum. Ayet-el Kürsi'de insanın dünyaya gönderilmesinden, sorumluluklarından, insanın dünyaya geliş amacından, insanın hesaba çekileceğinden, insanın e, insanlara peygamber gönderileceğinden bahsedilmez. Ayet-el Kürsi'de Allah'ın sonsuz olması, Allah'ın bütün evreni himaye etmesi, Allah'ın hiçbir zaman uyuklamaması, Allah'ın bir olması, tek olması, Allah'ın sonsuz gücünün, gücünün olması, Allah'ın sonsuz bilgisinin olmasından bahsedilir. Burayı da geçtiysek, şimdi şuradan şöyle devam edelim. Buraya iyi bakın. Şurayı inceleyin. Ee, burada da şöyle ben metin alayım. Şöyle yazalım. Allahü la Allahü la ilahe ilahe illa huvel hayyül. Hay neydi? Bakın şuradan bakalım. Hay nedir? Sonsuz olan. Bakın, yaşayan, diri olan. Kayyum. Kayyum. Hayyül kayyum nedir? İdare eden, hakim olan, sahip olan, her şeyin varlığı ona bağlı olan, en büyük olan, kudretli olan, arkadaşlar güçlü olan. Bakın kayyum. Hayyül kayyumdur. Sonra ne diyor? Ve Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzu sinetu ve la nevm. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Bu da şu demektir. Allah bir an bile olsa gözünü kırpmaz. Allah'a gaflet basmaz. Allah uyumaz. Uyuklamaz. Her an her şeyi görür. Bakın bu gelir. La te'uzu sinetu ve la nevm. Lehuma fis semavati semavati vel ard. Bu da şudur. Yeryüzünde ve gökyüzünde gökyüzünde ne varsa her şey Allah'ındır. Yani her şeyin sahibi Allah'tır demek arkadaşlar bu. Sonra devam edelim. Lehuma fis semavati ve fil ard. Menzellezi yeşfe'u indehu indehu illa biizni. Bu da şu demektir. Menzellezi ol bir kimse ki yeşfe'u yardım edebilir. E, indehu yanındakine ancak ne zaman yardım edebilir? İlla biizni. Allah'ın yardımıyla. Şöyle yazalım. Bir kişi ancak Allah'ın Allah'ın yardımıyla yardım edebilir. Allah'ın izniyle pardon. Allah'ın izni ile yardım edebilir. Yani buradaki yeşfe'u şuraya yazalım. Arkadaşlar yeşfe'u şefaat, destek, yardım gibi anlamlara gelir. Peki devam edelim. Allahü le menzelezi yeşfe'u indehu illa bizni ya'lemu ma beyne eydihim. Şöyle kendim de öne alayım. Ma beyne eydihim ve ma halfehum. Bu şu demektir. Ya'lemu biliyor. Neyi biliyor arkadaşlar? Ma beyne eydihim ve ma halfehum. Önümdeki, önümdeki ya da şöyle söyleyeyim, arkamdaki ve önümdeki her şeyi. Bu şu demek değil mi? Geçmişi ve geleceği Allah bilir. Yani Allah'ın bilgisi, Allah'ın bilgisi her şeyi, oraya gelmeyelim, oraya birazdan gelelim. Allah bilir. Ya'lem ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhitune bi şey'in min bi şey'in min ilmihi illa bima şa. Şimdi bak, bu da şu demek: ve la yuhitune e, kapsamaz bir şey min ilmihi. Yani şöyle, Allah'ın ilminin dışında hiçbir şey yoktur. Allah'ın ilminin dışında hiçbir şey yoktur. Allah'a hiçbir şey gizli kalmaz. Allah'a hiçbir şey gizli kalmaz. Ve insan Allah'ın bildirdiği kadarını, bildirdiği kadarını bilir. Bu şu demek değil mi? İnsanın bilgisi sınırlıdır. Allah'ın bilgisi sınırsızdır. Peki ve la yuhitune bi şey'in min ilmihi illa bimaşa vesiya kürsiyü semavati. Vesiya kürsi kürsiyü kürsi kürsiyühüs semavati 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 vesiya kürsü semavati vel ard. E, Vesiya kürsiyü semavati vel ard ve la yeuduhu hifzuhuma ve huvel aliyyul azim. Burayı tam yazalım. Ve la yeuduhu hifzuhuma ve huvel aliyyül azim. Bu da şu demek, Allah'ın kürsüsü, kürsüsü, kudreti yani kudreti, yeri ve göğü, kudreti yani gücü, yeri ve göğü kaplamıştır, kuşatmıştır. Bütün hifzuhuma korumak, bütün bu her şeyi koruyup gözetmek ona zor gelmez. Zor gelmez. Çünkü o Aliyyül Azim'dir. Çünkü o Aliyyül yani büyük, yüce, azim yani büyüktür. Arkadaşlar bu şekilde Allahu la ilahe illa huvel hayyül, sonsuz olan, yaşayan, diri olan, kayyum, idare eden, hakim olan, sahip olan, kudreti güçlü olan. La te'huzu sinetu ve la nevm. Allah uyumaz, uyuklamaz. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Burada ve ma fil ard yazmamışız bakın. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Yeryüzünde ve gökyüzünde ne varsa Allah'a aittir. Menzellezi yeşfa'u indehu illa bizni. Bir kişi ancak Allah'ın izniyle yardım edebilir. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum. Allah kulunun geçmişini ve geleceğini, önündekileri ve arkasındakileri bilir. Ve la yuhitune bi şey'in min ilmihi illa bima şa. Allah'ın ilminin dışında hiçbir şey yoktur. Allah'a hiçbir şey gizli kalmaz ve insan Allah'ın bildirdiği kadarını bilir. İnsanın bilgisi sınırlıdır. Vesiya kürsüyü semavati vel ard. Ve la yeuduhu hifzuhuma huvel aliyyul azim. Allah'ın kürsüsü, kudreti, gücü yeri ve göğü kaplamıştır. Hifzuhuma korur, gözetir, kollar. Hüve o Aliyyül Azim, yüce ve büyüktür. Ali, yüce, azim, büyüktür arkadaşlar. Şimdi o zaman ee, şöyle yapalım. Şurayı silelim artık. Siz bunun ekran görüntüsünü aldınız. Ee, hangi isimler geçiyor? Alim ismi geçiyor. Allah'ın her şeyi bilmesi. İrade ismi geçiyor. İrade sıfatı. Kudret sıfatı geçiyor. Ali ismi geçiyor. Azim ismi geçiyor. Hay sıfatı geçiyor. Kayyum sıfatı geçiyor. Tevhid, vahdaniyet zaten anlatılıyor. Ayetel Kürsi'de e, bunlar anlatılır arkadaşlar. Bu isimler geçer. Bu tabloyu özellikle güzelce inceleyin ve bu şekilde biz e, bu üniteyi de sonlandırmış olalım arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.